Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi coin hakkındaki son durumu sizlere paylaşacağım. Dostlar, piyasada çok büyük değişiklikler olmaya başladı. Gerçekten inanılmaz şeyler dönüyor. Amerika'nın da oyuna dahil olmasıyla birlikte inanılmaz olaylar dönüyor. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videonun sonlarında sizlere zaten bir tokenden bahsedeceğim. Amerika'nın kendi oyunu olabileceği, hatta Elon Musk'ın ve Donald Trump'ın da arkasında durabildiği, durabileceği konuşulan bir projeden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza yavaştan geçelim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir dostlarım. Şimdi bir haberimiz var. Pi'nin değerinin arkadaşlar üç yüz on dört bin yüz elli dokuz olarak belirlendiğini burada bizlere sunmuşlar. Yani bunu neden dolayı kastediyorlar? Simpsonların arkadaşlar bildiğiniz üzere bazı olayları çıkmaya başladı ve Simpsonlar arkadaşlar Pi Coin'e göndermeler yapıyor. Şu anda Simpsonlar da Pi Coin'in arkasında ve dolar saçıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada Simpson'un karakteri dolar saçıyor. Arkadaşlar bu da Amerika'nın da bir oyunu olduğu, Amerika'nın da e, Pi Coin ile ilgili arkasında durduğu açık açık ortada, bizlere bunları sunmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Zaten burada da e, anlatıyorlar arkadaşlar. Burada haber şirketini vermişler. Global Endüstri Haber Şirketi'ni. E, bir Pi için arkadaşlar üç yüz on dört bin yüz elli dokuz olarak değerlendirme aldıklarını burada bizlere söylüyorlar. Uzmanlar bu değerleme ile Pi Coin'in kültürel ve ekonomik etkisinin önümüzdeki dönemde çok daha hissedilir olabileceğini söylüyorlar dostlarım. Bu arada şunu da söylemek isterim. Son dokuz gün kaldı. K Y C doğrulamamızı yapmamız için arkadaşlar K Y C ya da K Y C diyebiliriz. Bu çok önemli değil. K Y C doğrulamanı yapmadığınız için son dokuz günümüz kaldı dostlarım. Ondan sonra açık ağ geçiş süreci başlanacağı söyleniyor. Dostlar sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Pi Coin'in değeri üç yüz on dört bin dolar seviyelerine çıkabilir mi? Bitcoin'in tahtını ele geçirebilir mi arkadaşlar? Bunları yorumlar kısmına bildirmeyi unutmayın. Şimdi sizlere bir projeden bahsedeceğim. Bu proje Amerika Birleşik Devletleri'nin borcunu ödemede fayda sağlayabilecek bir proje olduğu konuşuluyor arkadaşlar. Şu anda söylentiler bu şekilde ilerliyor. Hatta ve hatta Pi Meme projesinin arkasında arkadaşlar Simpsonların olduğu, işte Donald Trump'ın olduğu ve arkadaşlar Pi Coin'in kurucuları, yani Pi Network'ün kurucuları dahi olabileceği şu anda söylemler arasında. Bu söylemler arasında ilerlerken ben meme projesinin arkadaşlar, yani bir meme projesi olduğunu unutmamak gerekiyor. beş yüz dolarlık bir yatırım yaptım zaten. Sizlere şimdi bu projeyi göstereceğim. Sizlere arkadaşlar açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. O link üzerinden bu projeye ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına gerekirse arkadaşlar en başa sabitleyeceğim. Yorumlar ve açıklamalar kısmına bakmanız yeterli olacaktır projeye ulaşmak için dostlarım. Dostlar projemizin ana sayfası bu şekilde. Şu anda ön satışta olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi alım nasıl yapılır onu göstereceğim. Alım yapmak için sayfamızı sizler için Türkçe'ye çevirebilirim. Hatta Türkçe çevirme bile gerek yok arkadaşlar. Burada Presale bölümü var. Gördüğünüz gibi e, mouse üzerinden gösteriyorum. Presale bölümüne bir kere tıkladığımız zaman bizlere arkadaşlar sayfaya atıyor.
Tabii benim linkime bastığınız zaman da sizlere otomatik bir şekilde bu sayfaya atacak. Buradan arkadaşlar username oluşturacaksınız. E-mail adresi ve pasaportlarınızı girdikten sonra benim referans kodum otomatik bir şekilde kayıtlı olacak arkadaşlar. Benim referans kodumla kayıt olursanız aldığınız tokenler için bonus sağlayacak arkadaşlar sizlere. O yüzden ben bu projeyi araştırarak bulduğum için arkadaşlar ben de kendi referansımı kasıyorum. En azından içeride stake yaptığım coinlerim var ve arkadaşlar bana kazandırabileceğini düşündüğüm için ben bu projeye inandığım için videolarını çekiyorum dostlarım. Şimdi uygulamaya giriş yapacağız arkadaşlar. Yani sisteme giriş yapacağız ve oradan nasıl satın alınır bunları göstereceğim. Dostlarım bu arada username'inizi unutmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim username'im kanalımın ismiyle aynı. Şifremi de girdikten sonra devam et diyorum ve arkadaşlar içerisine dahil oluyorum. Nasıl satın alınır bunu göstereceğim. Buy Crypto diye bir bölümümüz var. Buradan arkadaşlar Binance hesabınızı kullanarak, işte Bitget'i kullanarak, Bybit borsasını kullanarak artık hangi borsayı kullanıyorsunuz, oradan arkadaşlar para gönderimi sağlayabiliyorsunuz. Benim en mantıklı bulduğum seçenek U S D T T R C yirmi ağı olacaktır. Tabi Solana token, Ethereum, B N B ve diğer ağları da kullanabilirsiniz arkadaşlar ama ben en mantıklısını T R C yirmi olarak buluyorum. O yüzden T R C yirmi ağı üzerinden yatırım yapacağım. Diyelim ki arkadaşlar bu projeye güveniyorsunuz ve meme projesi olduğu için çok yüksek X yapabilir. Bunu hepimiz biliyoruz. Eğer ki bu bilgiler doğruysa, yani Elon Musk'ın bu tokenin arkasında durabileceği, işte Amerika'nın borçları kapanmak için bu tokeni kullanabileceği doğruysa arkadaşlar bu meme projesi çok yüksek seviyelere gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ben böyle söyleyeyim sizlere. Buradan arkadaşlar bin dolarlık diyelim ki yatırım yapacaksınız. bin dolarlık e, buraya rakamınızı giriyorsunuz. bin dolar yazdıktan sonra buy bölümüne basıyorsunuz dostlarım. Buy bölümüne bastıktan sonra bizlere burada arkadaşlar bir adres çıkıyor. Gördüğünüz gibi adres otomatik bir şekilde çıktı. Bu adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra işte Binance borsasıyla Binance'e, diğer borsalarsa diğer borsalara girerek buraya bin dolarlık yatırımınızı gönderim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra Buy MetaMask bölümü var. Hiç borsalarla uğraşmayacağım, ben MetaMask kullanmasını biliyorum derseniz arkadaşlar buradan Connect to MetaMask diyerek buradan arkadaşlar MetaMask'ınızı bilgisayar üzerinden ya da mobil versiyonlardan bağlayabilirsiniz. Ondan sonra ağınızı seçiyorsunuz. Ethereum ya da B N B üzerinden arkadaşlar buraya gönderim sağlayabiliyorsunuz. Zaten sayfamızı Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman burada da bizlere anlatıyorlar. Buraya tutarımızı giriyoruz. İşte kaç B N B yollayacağımıza dair mesela bir B N B alacaksam arkadaşlar bir yazıyorum ve buradan bana P M tokeni çıkıyor arkadaşlar. Buradan MetaMask cüzdanınızı bağlayın, göndermek istediğiniz tokeni seçin ve arkadaşlar tutar girdikten sonra geçiş sağlayın diyor. Şimdi arkadaşlar staking bölümü var. Nasıl olsa bu bir ön satış projesi. Hazır ön satış aşamasındayken ben daha fazla token kazanmak istiyorum derseniz arkadaşlar buradan tokenlerinizi, aldığınız tokenlerinizi yüzde yüz seçerek buradan arkadaşlar gününüzü seçerek burada bize dört nokta beş yani dört buçuk kazandıracak arkadaşlar. Ben buradan stake işlemine basıyorum. Gördüğünüz gibi Aşağı doğru çıkıyor arkadaşlar benim stake işlemim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu stake işlemi tamamladıktan sonra ben daha fazla token elde edeceğim. Hazır boşuna beklemeyeyim diyorum arkadaşlar. Boşuna e, listelenmesini beklemek yerine, yani zaman kaybetmek yerine buradan stake işlemi yaparak listelendiği zaman elimde daha fazla token sayısı bulunduracağım dostlarım. Bunu da sizlere bildirmiş olalım. Bu arada sizler de arkadaşlar kendi referansınızı ana sayfaya girerek görebilirsiniz. Oradan paylaşabilirsiniz ve arkadaşlar e, sizler de yüzde on komisyon kazanabilirsiniz. Yani yüzde on fazladan token elde edebilirsiniz. Bunları bildirdikten sonra yavaştan videomuzun sonuna geçebiliriz. Yorumlar kısmına kendi düşüncelerinizi, görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi, bunlar tamamen haber üzerine olduğunu sizlere bildirmek isterim. Tamamen arkadaşlar tahminen bu şekilde ilerliyorlar. Farklı bir videoda görüşürüz.